Ben İbrahim Paşa Mahalle Muhtarı Nurettin Özbey. Ee, şu an burada bulunan, bulunan camimiz Yusufpaşa Camisi. Yaklaşık tarihi iki yüz elli yıla yakın bir tarihi camimiz. iki bin yirmi yılında tadilat yapılacak diye yıktılar. Ee, ve daha sonra bir çalışma yapıldı. Fakat yapılan çalışma e, doğru bir çalışma değildi. Daha sonra kurumlar arasında kimileri kerpiçten olsun, kimileri taştan olsun diye orada bir fikir ayrılığı düştü ve doğru bir çalışma yapılmadı ve tekrar çalışma durduruldu. Büyük bir bölümü de yıkıldı. Biz bu konuyu daha önce birkaç kez daha böyle medyaya bunu ilettik fakat sesimiz gerçekten bir yerlere ulaşmadı. Bize kesin bir net cevap gelmedi. Bu arada Sayın Kaymakamımız, değerli belediye başkanımızın da bu konuyla alakalı ilgileri, alakaları oldu. Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne defalarca yazı yazmamıza rağmen bir sonuç alamadık ve e, bu Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bir öncekisi Vakıflar Genel Müdürümüz, e, hemşerimiz, mahallemizden ve hemen caminin köşesinde de evleri olan Sayın Mehmet Gültekin abimizin de bu konuyla ilgilenip gerekli yerlere çalışmalar yaptı, yazılar yazdı. Fakat kesin bir sonuç alamadık. Biz e, bu konuyu e, Sayın Mehmet Gültekin abimiz CİMER'e de yazmış olduğu halde bir sonuç alamadık. E, Sayın değerli büyüklerimiz, e, ben şunu söylemek istiyorum. Malatya'da o kadar çok büyük e, yıkımlar oldu ki e, Sayın e, Bakanımız Devlet Kurum'dan da bizim bu camimizi birçok programlarında tarihi yerler vardır. Hani bunu da e, o şeyin içerisine alıp da bu camimizin bir an önce yapılmasını istiyoruz. E, mahalle halkımızla beraberinde imam evimizin altında e, küçük bir mescit yerimiz var. Orada ibadet etmeye çalışıyoruz ama böyle bir caminin de böyle atıl bir şekilde beklemesi gerçekten içler acısı. Yardımınızı istiyoruz. Bir an önce camimizin yapılmasını istiyoruz.